İyi misin?
İyiyim, dişimde bir şey var onu.
Ben şu an YouTube'a çekiyorum yalnız.
Okey ya.
Dur. Dışarıda takarım. Arkadaşlar denize gittim. Dur lan. Lan. <laughs> Kötü, kötü kamerayla çekiyorsam özür dilerim. Çünkü denize gittim. Ah bacağım.
Oğlum hadi dışarı.
Ha, az önce gördük yani. Bir şey yok. Deniz ne yapıyor?
Ne oldu?
Bir şey yok.
Video mu çekiyorsun?
Evet. YouTube'a yollayacağım. Köpek delirdi mi köpek?
Ama kodum ısırma ısırma. Sanki sinir oluyor boynu tutulmasına.
<laughs>
Çek.
Oğlum seni şimdi böyle görüyorlar lan.
Senin mi?
Seni görüyorlar şu an.
Aa, kim kanka, video mu ne yapıyorsun? Anlamıyorum.
YouTube'a video çekiyorum. Ne yapıyorum?
Kanka beni göstermeseydin keşke.
Neden?
Ha, sil kaydı.
Senin lan şunu.
Dur şimdi gitmeyeceksiniz değil mi?
Gideceğiz gideceğiz neredeyse şimdi. Elini ısırmaya çalışıyor.
Kanka ısırıyor zaten de. Dişleri kaşınıyor. Hı. Taş versin ısırmaz o. Ben şimdi onu tutuyorum ya. Bak taş vereyim. Kemik memek vermeyeceğiz buna.
Neden?
Ee, bunlar direkt yutuyor. Midesi patlıyor. Ölüyor.
Evet tamam.
Ben telefonuma yazardım numaramı.
Ee,
Benim telefonum evde kaldı.
evde mi kaldı senin telefon?
Evet, bu, bunun markası ne?
Neyin?
Bunu.
Ha kanka bunu Samsung da.
S iki mi?
Ne? Yok. Aile. Arkadaşlar kutu
A, A
saldırıyor bak.
Babamda da
Bakıyor musun? Lan. Neyse arkadaşlar hadi öptüm.